Hızla gelişen dünya teknolojisi yeni bir yöne doğru gidiyor. Otonom cihazlar, otonom araçlar ve silahlar. Yani insansız araçlar. Türkiye teknolojinin hemen her alanında dünyanın gerisinde kalan bir ülke. Ama insansız araçlar konusunda büyük bir atılım yaptı. Bu kendi ihtiyaçlarının acilliğiyle de ilgilidir. Türkiye özellikle insansız hava araçları konusunda dünyanın önde gelen bir iki ülkesinden biri olarak gösteriliyor. Bu alanda söz sahibi ülkelerden birisi. Her geçen yıl bu alanda yeni bir eşik atlatılıyor. Günden güne gelişen siha teknolojisiyle Türkiye dışa bağımlılığını da azaltıyor. F-35'lerin verilmediği Türkiye gelecekteki savaş uçağı açığını bu şekilde hafifletme peşinde. Bu konuda önemli adımlar atılıyor. Son üretilen siha, TAİ tarafından üretildi. Aksungur siha. Bu siha bazı alanda rekor sahibi. Ürkütücü görüntüsüyle düşmana korku veren bu SİHA'nın diğer önemli özelliği, normal SİHA'lardan kat kat daha fazla silah taşıma kapasitesine sahip olmasıdır. Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. Videolarımızı beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. SİHA alanında başat ülkelerden biri olan Türkiye, son olarak Aksungur SİHA'sını dünyaya tanıttı. SİHA alanında TAİ ve Bayraktar grubu tatlı bir rekabet halinde. İki mükemmel şirket büyük başarılara imza atıyor. TAİ'nin ürettiği yeni siha olan Aksungur, Anka SİHA'larının devamı niteliğinde. Bunun diğer adı da Anka 2 SİHA'sıdır. Aksungur SİHA'sı Ankaların gövdesi üzerinde yeniden tasarlanılarak yapıldı. Bu siha, Anka gibi tek motorlu değil, çift motorlu. Ve bu motorlar yerli motor. TAİ şirketi tarafından üretilen 2 adet PD-170 motor takıldı ve test uçuşları başarıyla gerçekleştirildi. Tek bir Aksungur SİHA'sı büyüklüğü, hızı, irtifası ve taşıdığı mühimmatıyla Anka SİHA'larının 3 tanesinin işini yapabiliyor. Aksungur SİHA'sı 40.000 fite kadar uçabiliyor. Male sınıfı yani orta irtifa menzilli bir siha olan Aksungur'un en büyük rekoru havada kalış süresi. Ortalama 39-40 saat havada kalabilen bu siha, geçtiğimiz haftalarda tam 49 saat havada kalarak yani 2 gün boyunca uçarak bu alanda büyük bir rekora imza attı.
Bu, Türk havacılık tarihi rekoru anlamına geliyor. Fakat sadece Türkiye'de değil, silahlı insansız hava araçlarında dünyada da önemli bir rekordur bu. Amerika'nın bu alandaki bazı insansız hava araçları daha uzun süre güneş enerjisiyle havada kalabiliyor ama onlar silahlı değil. Türkiye bunu silahlı bir İHA'da başardı. Havada kalış süresi ve irtifa çok önemlidir. Bu dayanıklılık anlamına gelir. Yapacağınız işteki başarı oranını artırır. Ayak bağı olan yakıt ikmali sorunundan kurtarır. Ankalardan 3-4 kat daha fazla mühimmat taşıyan Aksungur, aynı anda hem gövde içine hem de kanatlarının altına yerleştirilen mühimmatlardan tam 12 adet taşıyabiliyor. 12 bomba veya füze. Bu da ona çoklu hedef seçme ve imha etme kabiliyetini kazandırıyor. Aksungur SİHA'sı bir uçuşta tam 12 adet hedefi imha edebilir. Bu çok önemli bir üstünlüktür. Bu SİHA'yla bir askeri konvoyun büyük bir bölümünü imha edebilirsiniz. Harp meydanlarında aynı anda çok hedef imha etme özelliği günümüzün önemli bir gücüdür. Aksungur SİHA'sının Türkiye'ye sağlayacağı çok büyük faydalar var. En önemli faydası özellikle F-35'ler nedeniyle savaş uçağı konusunda sıkıntı yaşayan Türkiye'nin bu açığının bu SİHA'lar sayesinde kısmen kapatılması. F-35'ler günümüzde olmasa bile ileriki yıllarda Türkiye için bir soruna dönüşecektir. Ama SİHA'ların silah kapasitesinin ve kabiliyetlerinin artırılması bu tür sorunları bir miktar çözecektir. Özellikle de gözetleme, devriye gibi uçakların yaptığı görevleri Türkiye bu SİHA'lara devredecektir. Bu sayede Türkiye çok büyük bir maliyetten kurtulmuş olacak. Aksungur SİHA'sı mühimmatla beraber yaklaşık 3,5 ton ağırlığında olacak. 1000 kilograma yakın mühimmat taşıyabilecek. Aksungur SİHA'sıyla TAİ bu alandaki başarı çıtasını bir adım daha yükseğe çıkarırken, gelecekte yapmayı planladığı işler için de büyük bir güven verdi. TAİ şirketi, Türkiye'nin en güzide şirketlerinden birisidir. Türkiye'nin savunma alanında en bilinen şirketi Aselsan'dır. TAİ yaptığı atılımlarla Aselsan'ın büyüklüğüne yaklaşmış durumda. Dünyanın en büyük 100 savunma şirketi arasına giren yerli markalarımızdan biri de TAİ'dir. Bu yıl toplamda 7 Türk şirketi en büyük 100 arasına girdi. Bu dünyanın en büyük 100 şirketinin %7'sinin Türk olması anlamına gelir ki, dünya ekonomisinde %1'lik bir paya sahip olan Türkiye için inanılmaz bir gelişmedir.
Menzilinin 6000 kilometre olduğu belirtilen Aksungur SİHA'sı, çok uzun süre uçabildiği için ülkeler arasında uçuş yapabilecek kabiliyete sahip. Ayrıca Anka S'ler gibi Aksungur SİHA'sı da uydudan yönetilebilecektir. Otomatik iniş kalkış sistemlerine sahip olan Aksungur, iniş takımları tıpkı uçaklarda olduğu gibi açılıp kapanma özelliğine sahip. Yazılımı, gövdesi, motoru ve elektronik sistemleriyle tam olarak yerli olan bu silah, Türk silah sanayisi için güzel bir başarıdır. Aksungur sadece 18 ay gibi rekor bir sürede tasarlanıp üretildi. Bu kadar hızlı bir şekilde üretilmesi Anka'nın daha gelişmiş bir versiyonu olmasından kaynaklanıyor. Aksungur SİHA'sı aynı zamanda sinyal istihbarat sistemlerine sahip olacak. Günümüzde istihbarat toplama yöntemleri arasına SİHA'lar da girmiş durumda. Amerika Birleşik Devletleri bunu en çok kullanan ülke olarak ön plana çıkıyor. İkinci ülke İsrail'dir. Günümüzde istihbarat hava araçlarıyla yapılıyor. İngilizler geçtiğimiz hafta Türkiye'nin doğalgaz rezervi bulduğunu açıkladığı bölge üzerine istihbarat uçaklarını gönderip araştırma yapmışlardı. Amerika'da NATO'ya verilmiş olan bir insansız hava aracını Oruç Reis gemisinin bulunduğu alana göndermiş, burada istihbarat toplamaya çalışmıştı. Türkiye'de geliştirdiği SİHA'lara bu özelliği ekliyor. Aksungur ayrıca denizaltı avcısı olarak da adlandırılıyor. Özellikle gerginlik yaşayan Akdeniz bölgesinde deniz yüzeyinin altında seyreden denizaltıları bulma konusunda önemli görevleri üstlenmesi bekleniyor. Havada kaldığı 49 saat ile rekor kıran Aksungur yeni bir dönemin habercisi. Aksungur'un denizaltıların tespitinde büyük kolaylık sağlayacağını işaret eden uzmanlar, bu durumun Ege ve Akdeniz'de yeni bir stratejik kabiliyet olabileceği görüşünde. Maksimum hızının 250 kilometreye kadar çıkabildiği belirtiliyor. Şu ana kadar 2 adet prototipi üretilen bu SİHA'nın yurt dışından büyük talep göreceği belirtiliyor. Aksungur SİHA'sı yerli mühimmatlarla donatılmış durumda. 24 MAM-L mühimmatı veya 4 Teber füzesi ve 80 civarı bomba taşıyabiliyor. Bu mühimmatlarla harp alanında önemli üstünlüklere sahip olacak. Türkiye kendi milli muharip uçağını üretene kadar F-16'ların ömrünü uzatmada bu SİHA'ların büyük katkısı olacak. F-16'ların daha az kullanılarak havada kalış sürelerinin kısaltılması, bu şekilde ömrünün uzatılması hedefleniyor. Savaş uçaklarına göre çok daha düşük maliyetle üretildiği için önemli bir kazanım olacak. Ayrıca teknolojisini tamamen yerli olduğu için de güvenlik anlamında da güven verecektir. Türkiye'nin kara kutusu.